Akhisar maçına hazırlıklarına başladık gördüğünüz gibi. İnşallah seyircimizle buluşacağımız bir maç. Onlara bu maçı alarak armağan etmek istiyoruz. Bütün Kütahyalıları takımımızı desteklemeye bekliyoruz. Teşekkür ederim. Herkes stada.
Ya şimdi tabii deplasmanda oynadığımız maça çok iyi başlamıştık. Birkaç tane de çok net pozisyon bulduk. Deplasmanda zaten bir takımın bulabileceği en fazla 4-5 tane net pozisyon olur. Biz tam tersi bunun daha fazlasını maç sonunda yaptığımız analizde zaten 8-9 tane net pozisyonumuz var. Ama tabii bunlar olurken kalemizde gördüğümüz talihsiz goller, bireysel hatalardan yediğimiz 2 tane gol bizi 2-0 geri düşürdü. Sonuçta bir Ağrıspor gibi bir takımla oynuyorsunuz deplasmanda. Ulaşımı zor, şartları zor. Tabii yolculuğu her şeyi zor. Yorgunluk vardı takımda da. İster istemez mecburen oluyor. Orada bizim 2-0'dan dönüşümüz, o reaksiyonu göstermemiz, oyuna giren arkadaşların gol atmaları, takıma katkı sağlamaları, takımı dirençli ayakta tutmaları bizim için çok iyi oldu. Sonuçta deplasmanda alınan puan her zaman avantajdır. Bizim kaybımız şu, bizim içeride oynadığımız Kuşadası maçında çok baskılı oynamamıza rağmen, çok pozisyona girmemize rağmen rakibin bir tane pozisyonu varken ki o da gol olmadı zaten. Ama pozisyon olmayan avuta çıkacak bir topun penaltı olması bizim için bir talihsizlikti. Ama tabii ligin başı Darıca maçıyla galibiyetle başladık. Kuşadası içeride şanssız bir şekilde kaybettik ama Ağrı'dan alınan bir puanla tekrar moral bulduğumuzu düşünüyorum. Tabii seyirci desteğimiz henüz göremedik çünkü cezamız vardı. Bu hafta Akhisar maçında seyircimizle birlikte inşallah iyi bir başlangıç yapıp bu sene Kütahya Belediyespor'un özlediği, hepimizin özlem duyduğu ikinci lige çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Ya şimdi takım içindeki uyum şu anda çok güzel. Zaten bildiğimiz, özellikle şuna dikkat ettik. Yönetimimizle biz de Efraim Hocam'la beraber, sportif direktörümüzle beraber bizim bünyemize uygun olan oyuncuları seçtik. Oyuncularımız iyi çünkü neden? Şunu analizlere de baktığımız zaman hep üstün olan taraf biz oynuyoruz. Atak oynuyoruz. Çok pozisyona giriyoruz. Ofansif bir oyun anlayışımız var. Ama üstümüzde bir, nasıl diyeyim, nazar mı var artık ne var bilemiyorum ama onu atmaya çalışıyoruz. Çünkü oyun anlamında istediğimiz oluyor. Sadece topu çizgiden geçiremiyoruz. Orada da bazı pozisyonlar inanın kalenin içinde desem yeri var ki Kuşadası maçında vardı öyle bir pozisyonumuz birkaç tane. Bu maçta vardı. Ama inşallah topu çizgiden içeri atmaya başladığımız zaman çok farklı galibiyetler bizi bekliyor inşallah.
Evet, buyurun.